Şimdi çok açık söylüyorum. Buradan bütün milletimizin huzurunda Cumhuriyet Halk Partisi adına son gelişen olaylar çerçevesinde çok açık bir çağrıda bulunuyorum. 3 noktayı huzurlarınıza getiriyorum. 1. 17-18 Aralık günlerinde Başbakanla oğlunun arasında hangi saat, hangi dakika görüşmeler yapılmıştır? TİP tarafından bunların resmi olarak açıklanması gerekmektedir. Recep Tayyip Erdoğan'ın oğluyla yaptığı sabah 08.02'deki konuşmada haber ver, önlem alsınlar dediği bu kişilerin tümünün mal varlıkları açıklanmalıdır. O telaş içerisinde evden kaçırmaya, dağıtmaya çalıştığınız toplam para miktarı ne kadardır? Zor sorular değil. O istifleyenler bunun miktarını da bilir herhalde. Olaylar ortada, diyaloglar açık, ilişkiler açık. 17 Aralık sonrasında Bilal'i ve aileyi korumak için yapılanlar, edilenler ortada. Artık tuzun koktuğu yerdeyiz değerli basın mensupları. Başbakan ya istifa edecek, hakkındaki suçlamaların yandaş değil, bağımsız yargı önünde araştırılmasının ve yargılanmasının yolunu açacak ya da, ki burası çok tehlikeli, ya da ülkeyi ekonomik, sosyal, siyasal her alanda açmaza sürükleyerek tamiri zor bir kaosun içine sokacak, kargaşanın içine sokacak. Bugün başbakan dahil yakınındaki bir kısım yetkili, bugün maalesef iktidar gücüyle bir lokma bir hırkadan, Allah razı olsundan devlet gücüyle milleti soyar hale gelmişlerdir. Bu rezaletler dizisinden şantaj, montaj, komplo komikliğiyle çıkamazlar. Son söz Yüce Divan'ın olacaktır. Eğer kaçmazsa, gidiş bu gidiştir. Gün neler gösterecek bunları hep beraber göreceğiz. Türkiye bu kirle, bu yükle yoluna devam etmeyecektir. Türkiye yeni bir başlangıç yapacak kadrolara da sahiptir. Temiz siyaset erbabına da sahiptir.